Kıza ver, içimiz açılsın.
İyi seyirler arkadaşlar.
Ver kıza mikrofonu. Maskeni çıkar.
Ay unuttum.
Maskeni mi unuttun ağzındaki?
Vallahi unuttum.
Özür diliyorum. Umutlandırdım sizi de ama. Nasılsın? Adın ne?
Adım İrem Nur.
Adını biliyor musun?
Biliyorum evet. Ya adım İrem Nur ama herkes İrem Nur demekte zorlanıyor.
Ya inanılmaz ya. Çünkü inanılmaz zeki insanlarla takılıyorsun. İrem Nur demekte zorlanıyorlar ha.
M ile N yan yana gelince zor telaffuz ediliyormuş. Nerede yaşıyorlar ben anlamıyorum.
Gerçekten inanılmaz bebişko. Peki öğrenci misin?
Değilim, avukatım.
<laughs> Senin savunduğun müvekkillerin vay haline balım. Ceza avukatı mı, icra avukatı mı, ne avukatı?
Ağırlıkla ceza ve hukuk. Mecbur icra.
Peki kaç senelik avukatsın bebiş?
2.
Peki memnun musun işinden? İyi kazanıyor musun?
Ya çok şükür bize yetiyor yani.
İcra ile ocak söndürerek diyorsun.
Yok ya. Çok da ocak söndürmüyoruz. Algı var böyle.
Ya. Daha çok söndürmeliydik gibi konuşuyorsun o yüzden.
Ya hak ediyorlar ya.
Tam bir hümanist, evet. Bugün vicdan dolu bir konuşma devam ediyor. İyi oldu ama senin gibi imansızdan sonra böyle vicdansız gelmesi de güzel oldu. Bebişko, kimle geldin?
Tek geldim.
Niye?
Ben bir karantinaya girmiştim bir kere yine. O zaman sizi izlemeye başladım. Sonra o zaman herkesi darlamaya başladım. Zaten 10 gün evde kalmışım yani. Dedim ki gidelim buna gidelim.
Kaç senesi?
2021 bu seneymiş. Ne?
Bir alkış İrem Nur'a. Sevgilin bir yemek olsa hangi yemek olurdu?
Billur.
Sen?
Menemen olsa en sevdiğim şey.
Niye? Senin kafan gidik gibi ya.
Gittiğim mekanda bir baktım kız arkadaşımın babasıyla oturuyordu. Saat ilerledikçe, alkol aldıkça bayağı kafası güzel olmuştu. Bu sefer
Evet.
oryantallere para takarken ben de o sırada videosunu çekmiştim. Bunu kuzenime atacaktım. Bak kayınpederle nasıl eğleniyoruz diye. Ben bunu kuzenime atacağıma kız arkadaşıma attım. O da annesine atmış.
Bir alkış arkadaşlar. Çarpını kime veriyorsun?
Çarpımı kimseye vermek istemiyorum.
Çarpını. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınız ne?
Efsun.
Ellerin ne kadar büyük ya Efsun.
Elim ayağım <laughs> bayağı büyük.
Benim kafamı tutabilirsin ha böyle şu şekilde.
Ünlüyüm bu konuda.
Ya erkekler çok kötü hisseder kendini sen söyleyeyim. Özgüven düşmanısın diyebilir miyiz yani? Çok üzücü gerçekten.
Seçecekse eğer.
Tamam, buradan kimi seçsen hemen onaylarlar, kimi en onaylamazlar.
Ama onaylamayacak olarak yani yanlış anlamazsa yapı olarak vesaire hani eli falan büyük ya.
Ha Efsun. Efsun'cum bu dev elinle şöyle yapar mısın?
Nefsucuğum bizim için yapar mısın bunu? Çok merak ediyorum o evde nasıl durur?
Yapmayayım ya. Ortalığa falan düşer, bir şey olur.
Viral olur değil mi? Ben sana söyleyeyim, gif olur. Herkes birbirine onu şey yap. Onur sen güzel cevap verirsin buna. Kral.
Nigar Hanım'ı götürürsem onaylamazlar.
Nigar Hanım'ın ancak kabrini... <laughs> Nigar'ı tek götürmesin. Birilerinin de omuz vermesi lazım ki şey olsun. Eşin dışında kimi onaylarlardı?
Şafak Bey'i tanıdığı varsa her türlü kabul.
Falcao var tanıdığı, onu götürürsün abi. Geldin. Adın ne?
Şehrzad.
Şer söz.
Şehrzad.
Harfleri kodla.
Samsun Hatay, Adana Hatay, Rize Zonguldak,
Keşke kodlamasaydın.
Adana Diyarbakır sonunda.
Tam tabiri yüksek sesle söyle.
Şehrzad.
Şerzat.
Sizler E diyemiyorsunuz. Türkçe'de E diye bir harf yok. E.
Er. Er. Şerzar. Ne öyle mi?
Soyadımı da söyleyeyim mi?
Söyle.
Berzin Mehr.
Taşak geçtiğini düşünüyoruz. Burada mı doğdun Şehzat?
Hayır, İran'da doğdum.
Kaç yaşına geldin buraya?
4 yıl önce geldim.
Türkçe nasıl bu kadar mükemmel? Ben ismini söyleyemedim 10 dakikadır.
Öğrendim işte.
Benim İran'da bayağı izleyicim var. Nasıl oluyor?
Evet, izliyorlar.
Ama nasıl? Ben Türkçe anlatıyorum.
İran'ın neredeyse yarısı Türkçe biliyor.
Nasıl?
Bizim kendi dilimiz de Azeriler gibi yani. İran'ın Azerileri diyorlar. Böyle değil de yakın. Ben konuşsam siz anlamazsınız mesela.
Konuş bakalım. Ben konuşsam siz anlamazsınız da.
Ben danışsam siz bilmezsiniz ne deyirəm.
Bunu anladık ama. Senin de alacağın olsun de.
Farsçası var, şeyi yok.
O çocuk nereden biliyor?
Eşim.
Türkçesinin kaynağını öğrendik. Adın ne?
Borhan. Orhan gibi ama B koyabilirsin bir tane onun.
Ha o da mı Farsça?
Arapça zaten.
Sen Arap mısın?
Yok, İranlıyım da ama bu isim Arapça.
Zaten arkadaşlar Farslılarla Araplar farklı bu arada.
Evet, yani Arap demek bize biraz şey oluyor.
Zaten ben sizden daha Arap'ım. Gayet batılı duruyorsun. Sen kaç yaşına geldin?
Beraber geldik zaten.
Ha siz orada evlenip geldiniz.
Evet.
Türkçeniz benden düzgün.
İyi seyirler arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Adım Merve, İzmir'den geliyorum.
Ne iş yapıyorsun İzmir'de?
Güzellik uzmanıyım.
Zannediyorum kendi üzerine deniyorsun önce.
Yok, doğal güzellik.
Dudakların silikon gördüğüm kadarıyla.
Yok, değil.
Şimdi çarpılırsın yemin ederim. Burnun estetik.
Değil, hayır.
Eğer burnun estetik, dudakların silikon değilse beni s**sinler. Güzel olmuş ama yani şık olmuş hayatım. Estetik olmasına bir sakınca yok ki.
Yok, değil zaten, nasıl söyle.
Değil mi? Hayatım öyle böyle estetik değil yani. Herhangi bir şey var mı dudaklarında? Anadan doğma böyle mi dudağın?
Evet.
Hayatım bu dudak değil, bu basur. Güzel olmuş ama yok, yakışmış.
Keşke söyleseydim, teşekkür ederim.
Estetik mi dudakları?
Evet.
Bir alkış!
Burun estetik mi?
Yok.
Hayatım öyle böyle estetik değil. Senin bayağı burnun estetik.
Tamam.
Bebişko adın ne?
Merve.
Baştan tanışalım. Merve bak yalana gerek yok. Kaç yaşındasın?
Kaç gösteriyorum?
25.
Yok, 22.
Konuşurken zorlanıyor gibisin. Estetikten mi? Heyecandan mı?
Heyecandan. Aslında alışkınım. Daha önceden de bir yere çıkmıştım.
Nereye çıktın?
Milyonerde yarışmıştım ben.
Milyonlar ne?
Kim milyoner olmak ister?
Ben bilmiyorum. Orada hiç milyon kazanan olmadığı için.
Sence ne kadar kazandım?
Bence 1000 lira.
Evet, doğru.
Siz beraber mi geldiniz?
Evet, şöyle.
Siz evli misiniz?
Evet.
Sende o kadar evli barklı adam tipi var ki. Sende de o kadar evli barklı kadın tipi yok ki. Siz ne zamandır evlisiniz?
Biz 5 aylık evliyiz.
Ben size bir konser bileti veriyorum o zaman.
Teşekkür ederim. Hasan Bey bir şey söyleyebilir miyim?
Hasan Can.
Hasan Bey demeyeyim mi?
Bir Hasan Can da diyebilirsin, Hasan Can Bey de diyebilirsin. Ama Hasan deme.
Haso diyeyim.
Haso da deme. Ben billur muyum amına koyayım?
Hasoş.
Demiş bak Hasan Can demezsen diğer estetik konularına da gidelim. Sen elmacıklara da bir şey yapmışsın. O konuyu açmak istemiyorum.
Oralara dolgu oluyor lütfen.
Var mı dolgu?
Yok yok.
Botoks dudaklarının dışında var mı hiç vücudunda?
Yok.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ya. Nerede var?
Kulağını söyle.
Söyle. Eşinin pipisinde mi? Elmacıklarına varmış. E ben sana dedim elmacıklarına var diye. Elmacıklarına der misin tekrar?
Elmacıklarımda.